Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Hayrınıza olan güzel bir cuma günü olsun inşallah. Şöyle bir odaklanın bakalım. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılımlarımız karşılıklı konuşarak yarım saat sürüyor. İstediğiniz kadar soru sorabiliyorsunuz. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaram. Şöyle bir niyetinizi tutun bakalım. Öngörülerimi söyleyeceğim. Işık karşıdan geldi. Evet, güzel. Güzel. Evet. Arkadaşlar burada bir kuğunun olması, şimdi birçok kazın içinde bir tane kuğunun olması dikkat çeker güzelliğiyle, asaletiyle, duruşuyla, kıymetiyle. Sizi böyle görüyorum, sizi böyle düşünüyorum aslında. Birçok kazın içinde bir tane kuğu gibisiniz adeta. Asaletiniz, duruşunuz, kişiliğiniz, onurunuz, şerefiniz neyse artık böyle bir dikkat çekeceksiniz bir yerlerde. Bu ne güzel bir duygudur. Güzellikle dikkat çekmek, iyiliğimizle, duruşumuzla dikkat çekmek, öyle değil mi? İşte burada onu gösteriyor. Bir kuğu gibi çıkmışsınız arkadaşlar, e, Rabbimin izniyle. Elinizde bir bayrağı böyle bir sallaya sallaya gider gibi, sanki bir geçit törenindesiniz de adeta bayrağı sallıyorsunuz. Bu da e, şöyle söyleyeyim, hani zaferi, başarıyı anlatır tabii ki. E, bir de hani kendimizi göstermeyi anlatır. Hani bu ego değildir, bu bir hava değildir, bu bir tavır değildir ama e, gözükmek de isteriz yani başarılarımızla, konuştuklarımızla, yaptıklarımız, icraatlarımızla e, konuşulmak isteriz. İşte bunu anlatıyor bize. İnşallah o bayrağı her zaman elimizde dalgalandıracağız Allah'ın izniyle. Ve burada bir de arkadaşlar on dört rakamı çıkmış. on dört rakamı başarının arkasından gelecek koltuğu gösterir, işi gösterir. Ee, belki bir eğitim alacaksınız, belki de bir sınava gireceksiniz. Ee, bir yükselme gibi belki e, bu tür durumlar olabilir ama böyle bir dört dörtlük yaşama ulaşmayı herkes ister tabii ki. İşte burada e, on dört bize bunu anlatır. Bir başarı, dört de istediğimiz o alana sahip olmak, o kıvama gelmek, bunu anlatır bize aslında. Evet.
Yer, e, toprağı sanki kürekle belliyorsunuz arkadaşlar. E, hava aldırmak, toprağa hava aldırmak. Şimdi toprak güçtür. Gücünüzü e, kaybetmiş bir durumda da olabilirsiniz. Yani böyle bir değişiklik yapmak zorundasınız yaşamınızda. Bir şeyleri düzenlemek zorundasınız. İşte bunu anlatır. E, toprağı ne yaparız? Kürekle havalandırırız. Elinizde bir kürek var. Toprağı böyle bir bir yerden bir yere aktarmak gibi diyelim. E, bellemek gibi diyelim. Bellemek diyoruz tabii ki. E, bellemek gibi bir şeyler yapıyorsunuz. İnşallah gücünüzü toparlayacaksınız. Ve burada gözlüğünüzün bir tanesinin camı yok arkadaşlar. Bir tarafı gözlüğün kırık. Ben öyle şeyler gördüm ki, öyle şeylere kırıldım ki görmek istemiyorum artık der gibisiniz. Gözlüğü çıkarmak mı diyelim, gözlüğü e, gözlüğü değiştirmek mi diyelim, bakış açınızı mı değiştireceksiniz, bakışınızı mı değiştireceksiniz dünyaya karşı bilemiyorum ama burada gözlüğün bir tanesi kırık. Gördüğünüz şeyler belki de sizi hayal kırıklığına uğratmış olabilir. İşte burada ben üzgünüm der gibisiniz arkadaşlar. Onu gösteriyor bize. Ve bir de burada anahtarın göbeği çıkmış arkadaşlar. Anahtarın göbeği o küçücük yerden böyle bir dünyayı görmek istiyorsunuz. Şimdi e, kadrajı genişletmek lazım. Olayı farklı bir perspektiften bakmak lazım. Enerjiyi değiştirmek lazım. Biz öyle küçücük anahtar deliğinden nasıl görelim dünyayı? Nasıl tutunalım hayallerimize? Olmuyor. İşte burada inşallah sevgili dostlarım hep birlikte umut ettiğimiz, e, hayal kurduğumuz ne varsa bu cuma gününün e, hayrına olsun diyelim. İnşallah güzel şeyler olacak hayatımızda. Ben buna inanıyorum, buna e, güveniyorum. Olumlamalar yapıyoruz arkadaşlar. Her gün totem oluşturuyoruz kanalımda biliyorsunuz. Ve burada bir civcivin yerden bir yem yemesi, e, böyle bir yeri sanki didikliyor yem e, yer gibi. Bu da yeni işlerin oluşacağını anlatır. Bir şeyler vardır, projeler vardır, aktive olmamıştır, bir şeylere niyetleniyorsunuzdur, beceremiyoruzdur. Olabilir yani, her şeyi de becereceğiz diye şart yok. İşte burada beceremediğiniz ne varsa merak etmeyin. Siz daha civciv kıvamındasınız. Neler olacak, neler e, göreceğiz. Durun bakalım. E, Mevlam ne güzel eyleyecek. Ve burada yeni oluşumların içinde bulunabilirsiniz. Ve bir de çok uzun bir masa var arkadaşlar. Şimdi bir konu konuşulacak ama kişilerin arasındaki mesafe uzak olunca ortak paydada nasıl buluşacağız?
Sizin söylediğinizi ben duymayacağım, benim söylediğimi siz duymayacaksınız. Şimdi şöyle bir masayı küçültün ya da yan yana oturun. Bir şeyler kaçak dövüşle anlaşılamaz, konuşulamaz, görüşülemez, uzlaşma sağlanamaz. Biriyle kaçak dövüşmeleri bırakın. Şöyle bir aynı mindere gelin bakalım. Şöyle bir karşılıklı e, bir konuşma yapın bakalım. Güzellikle sonuçlanacak tabii ki. Ama masanın uzun olması bana e, ilişkinin, e, ilişkinin ya da muhatabınızla aranızda bir mesafenin olması olayı e, tam anlamıyla anlayamıyorsunuz, çözemiyorsunuz, çözülmüyor. İşte bu noktada inşallah e, bir çözüm bulunsun da şöyle bir yan yana gelin bakalım, konuşmanızı yapın. Ve burada dört kişilik bir aile olabilirsiniz ya da dört kişi arka arkaya sıraya girmiş konvoy gibi bir yere gidiyorsunuz arkadaşlar. Memlekete mi gidiyorsunuz, köye mi gideceksiniz, ne yapacaksınız bilemiyorum ama burada bir e, yola çıkış var, bir yerlere gidiş var. İnşallah hayır, hayrınıza olan yolculuklar olsun. Ve burada tam ben üzüldüm, yıkıldım, ağlıyorum, sızlıyorum, ne olur falan derken burada birinin size bir gül uzatması, bir çiçek uzatması sizin içinizi yumuşatacak bu aralar. Böyle bir kendi içinize çekilmiş olayları kendi içinizde büyütür durumdasınız. Bırakın şu içinizdeki olayları büyütmeyi de işi oluruna vardırın. Burada güzel bir insan iyi niyetiyle size bir çiçek gönderiyor, çiçek uzatıyor, onu gösteriyor bize. Evet. Ee, şimdi burada mum yanıyor arkadaşlar. Genelde dileklerimizi söyleriz, mum yakarız, sabaha kadar o mum yanar biter. Gidip de muma taptığımız falan yok yani. Şimdi böyle bir zihniyet vardır ya, mum mu yakıyorsunuz, bilmem ne ediyorsunuz. Ya ediyoruz arkadaş, ediyoruz yani. Siz yapmıyorsanız yapmayın. Ee, ve burada e, o enerjinin, o mumda yanan enerjinin varlığı sizin yolunuzu aydınlatır arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şimdi siz bilgilisiniz. İnsanlar her konuda bilgili olmayabilir. Ama herkesin kendine münhasır bir yeteneği, bir bilgisi vardır, görgüsü vardır, algısı vardır, aileden gördükleri vardır. İşte burada mumun yanıyor olması, ikili bir şamdanın olması, iki nasibin, iki kısmetin gelişini gösterir bize. İnşallah hayatınızda böyle hep ışıklı olsun, ne diyelim. Sürpriz bir nikah yaşanacak. Sürpriz. Hiç böyle bir durum yok, hiç böyle bir olay yok. Birdenbire oluşacak bir nikah nikah akdi gerçekleştirilecek. Onu gösteriyor bize. Ve burada kocaman bir kapı var ama kapı kapalı. Birilerine kapıyı mı kapattınız, ne ettiniz bilemiyorum. Kocaman devasa büyüklükte bir kapının kapalı olması, kendimi ben böyle güvende hissediyorum. Beni rahatsız etmeyin, canımı acıtmayın der gibisiniz arkadaşlar. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızdan sonra kartımızla devam edeceğiz arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beğenilerinizi, takiplerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızın hepsini okuyorum, okumuyorum zannetmeyin. Evet, burada böyle bir kalp çizilmiş arkadaşlar. Sanki kalbin şekli oymuş gibi hayatımız boyunca hep bir kalp çizin deseler böyle bir görsel çiziyoruz. İşte böyle bir durum var burada. Kalbiniz. Gerçek sevgiyi istiyorum, gerçek duyguları istiyorum, sevmek, sevilmek istiyorum. Her insanın istediği gibi arkadaşlar. Kim istemez bunları? Kim istemez? İşte burada bunu anlatıyor bize aslında. Hani kalp böyle bomboş da hani gerçek sevgiyi bulmak bambaşka bir şeydir. İşte bunu arıyorsunuz aslında. Doğal olan, normal olan da budur. Bunu bulacaksınız. Yalnızlar için söylüyorum, bekarlarımız, yavrularımız için söylüyorum. Allah e, mutluluklar versin inşallah. Ve burada bir de arkadaşlar elinizde bir lades kemiği var. Biriyle bir iddialaşmak. Sen yaparsın ben yaparım. Sen dedim ben yaptım. Sen şöyle oldu ben böyle oldu derken ladese tutuşmuş gibi lades kemiği kırıyorsunuz arkadaşlar. Onu gösteriyor burada. Ve bir de burada tatrevalli çıkmış arkadaşlar. Şimdi tatrevalli dengede durmayı gösterir bize. Şimdi dengede duracaksınız da karşı tarafta biri olmalı ki o tatrevalli dengede kalabilsin, değil mi? Siz bir çalışma yapmanız lazım, dengede kalmanız lazım. Gidip ortaya oturacak haliniz yok. Ama karşınızda bir muhatabın olmaması sizi geriyor. Kızgınlıklarım bitmedi. Şu öfkemi bir boşaltabilsem bir rahatlayacağım zaten. Denge gelecek hayatıma, denge zuhur edecek diyorsunuz. İşte burada Tatrevalli'nin karşısına bir insan geliyor arkadaşlar. Bir kişinin oturması. Şaşırıyorsunuz, Allah Allah. Yani bu insan karşımda muhatabım yoktu, nereden geldi, nereden çıktı der gibi. İnşallah hayatınıza denge gelsin, denge oluşturulsun, bir şeyler yapılsın. Çünkü yaşamınızdaki blokajlar, dengesizlikler, karmalar sizin hayatınızı, e, hayat e, dengenizi bozuyor. Şimdi bunun için biyoenerjistim biliyorsunuz arkadaşlar. Çalışmalar yapıyorum. Kişiler üzerinde çakraları açma konusunda her zaman söylüyorum, anlatıyorum. Şimdi e, çakraların açılması çok önemli. Aman abla böyle şey mi vardı demeyin. Eskiden böyle şey mi vardı demeyin. Arkadaşlar çakrayla makrayla ilgilenen mi vardı çalışmaktan, hayat gailesinden? Şimdi artık her şeyin bir çaresi var Rabbimin izniyle.
E, bunun çalışmasını da yapıyoruz tabii ki. Ve burada göz kırpıyorsunuz arkadaşlar. Hani oldu, hallettim, güzel diye şöyle bir göz kırpıyorsunuz adeta. Bir gözünüz açık, bir gözünüz kapalı. O şekilde o görsel çıkmış burada. İnşallah e, gözünüzü kırparsınız. Bir olayın üstesinden gelirsiniz. Ben eminim geleceğinizden. Çünkü böyle bir enerji var. Gerçekten fincanınızın enerjisi çok güzel. Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Kartlarımızla bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek bugünün anlam ve önemine dair. Evet. Şöyle bir bakalım. Bugün on sekiz Temmuz iki bin yirmi beş. Her gün tazecik video çekiyorum. Kesinlikle biriktirme bir video değildir. Bunu da belirtmek isterim. Evet. Şöyle bir bakalım. Eşim, partnerim birinin oyununa geliyor diyebilirsiniz. Birinin etkisinde kalıyor. Bu yüzden huzurumuz bozuluyor. Ben bu konuda ne yapacağımı bilemiyorum. Devamlı tartışma, devamlı çatışma çıkıyor aramızda diyebilirsiniz. Aslında ben sessiz, dingin, sakin, mutlulukla yaşanan bir yaşam istiyorum. Belki eşinizin yapmış olduğu hatalar ya da erkek evladınız vardır. Onun yapmış olduğu hatalar sizi üzüyor olabilir. Belki bir kötü alışkanlık. Şimdi bir de telefonda kumar oynama modası çıktı arkadaşlar. Allah muhafaza, yavrularımızı korusun Rabbim. Dolandırıcılar yani bu kadar aktif. Şimdi bir de telefon, e, telefonda kumar oynatıyorlar. Gençler patır patır gidiyor, Allah muhafaza. Onu gösteriyor burada. Lütfen evlatlarınızı takip ediniz. Ne yapıyorlar, kimle dolaşıyorlar, e, bilgisayarda, internette nerelere, hangi sayfaları tıklıyorlar bakın. İşte burada e, hatalar da yaptım diyorsunuz. Birilerinin oyununa da gelmiş olabilirim. Yanlışlıkları da yaşamış olabilirim. Hiç problem değil. Ama böyle bir iç huzursuzluk yaşıyorum. İçimde bir huzursuzluk var. Bir şeyleri düzenlemeye çalışıyorum, iyileştirmeye çalışıyorum, sağlamlaştırmaya çalışıyorum. Elimden birileri bir şekilde alıp gidiyor, uçuruyor elimden. Bende mi bir anormallik var? Yoksa karşı taraftaki insanlarda mı bilemiyorum. İşte burada tebdili mekanda ferahlık vardır arkadaşlar. Bazen yer değişimi insana o kadar iyi gelir ki enerjinizi toparlarsınız. Yaşama bakış açınızı değiştirirsiniz. Yeni insanlar, yeni ortamlar size iyi gelecektir diye düşünüyorum. Öyle de niyet ediyorum.
Ve burada ben yanımdaki partnerimi ya da yanımdaki ailemi çok uyarıyorum, ikaz ediyorum. Şu, şu hareketleri yapmayın ya da şu konu sizin için iyi olmaz, e, sıkıntıya gireriz gibi gibi uyarılarım çok oldu. Fakat kimse bana aldırış edip tiye almadı beni diyebilirsiniz. İşte burada bir de arkadaşlar birine ilgi duymak, birine platonik bir aşk duymak ya da eşinize sevginizi verirsiniz ama karşı taraftaki böyle tın tın yani. O sevginin değerini anlamaz, ilginin değerini anlamaz, kıymetini bilmez. Böyle bir durum mu yaşıyorsunuz acaba? Eşinizi de böyle çok uyarıyor olabilirsiniz. Fakat bu aralar öyle bir e, durum gerçekleşiyor ki arkadaşlar. Hani dizlerinizin üzerine çökmüş toprağa, o toprak güçtür zaten. Şöyle dizlerinizi çökmüş gökyüzüne ellerinizi kaldırmış yeter der gibi çığlık atıyorsunuz. Bir şeylere dur demenin zamanı gelmiş. Onu anlatıyor bize aslında. Yeter. Bir şeyler iyileşecekse iyileşsin artık, sabrım kalmadı der gibisiniz. Merak etmeyin, inşallah bu kızgınlıklar, bu öfkeler hepsi gelip geçici. Sıkıntılar misafir bize. Gelip geçici bunlar. Ve burada mücadele verdiğiniz hangi konu var ise merak etmeyin, duygularınız maddi anlamda, duygusal anlamda, e, finansal anlamda nelerde yıkıldınız, nasıl bir sorun yaşadıysanız merak etmeyin, o alanda iyileşirsiniz diye düşünüyorum. Sadece niyet etmek ve mücadele etmek ge- gerekiyor tabii ki. Sadece tesbih çekeyim, dua edeyim, ritüeller yapayım da olmuyor arkadaşlar. Olmaz. Bir şeylere gayret edeceğiz el birliğiyle. Elinizde bir meşalenin olması, yolumu ben kendim aydınlatabiliyorum, alaylıyım ben artık. Bir şeyleri öğrendim. Hayat bazen başımıza vura vura öğretiyor arkadaşlar. Kimse böyle hata yapmadan, düşüp kalkmadan, yokluğu, zenginliği ya da huzuru, huzursuzluğu görmeden bir yerlere gelemiyor, olgunlaşamıyor. O kıvama gelemiyor. Bir şeyleri, bir şeyler bizi olgunlaştırdı gerçekten. Ve burada sevmek, sevilmek istiyorum, yalnız kalmak istemiyorum diyen dostlarım, merak etmeyin, yalnız kalmazsınız. Hayatınıza güzel birinin gelişi size iyi gelecek diye düşünüyorum. Ve burada her şey iyi güzel de bir kadının nankörlüğü, bir kadının bana yaptıkları, verdiği, yüklediği enerji beni mahvetti yıllardır diyebilirsiniz. Şimdi ya da bir kadının rahatsızlığıyla da uğraşabilirsiniz. Belki beni bir beyefendi izliyor, eşi, annesi ya da beni bir bayan arkadaş dinliyor, kendisi, evladı ya da ailesinden bir kadın bir rahatsızlık yaşıyor ise Rabbim şifalar versin, şifalanmayı gösteriyor bize. Ve ben yatırımlar yaptım, değerlenmedi. Para kayıpları oldu ya da alacağım var, onu bekliyorum. Alacağım gelemedi. Verecek mi, vermeyecek mi?
Karşı tarafta birilerinden bekliyor. Yani böyle bir bağlantı var. Ben bana gelsin, ben de borcumu sana vereyim der gibi. Böyle beklentilerinizin yavaş olması sizi bu ara o kadar çok gerim gerim germiş ki keman yayı gibisiniz. Ve burada deniz olan bir şehirden gelecek biri ya da sizin deniz olan bir şehirde yaşamanız ve size sunulacak bir nasip, balık tutmayı öğretecekler size. Balık vermesinler mümkünse. Bize balık tutmayı öğretsinler, öyle değil mi? İşte burada size bir nasip var arkadaşlar. Kısmet var, teklif var. Olabilir, belki bir işte çalışıyorsunuz. Farklı bir işten daha güzel, sizi daha bir üst segmente çıkaracak, böyle bir kariyerde yükseleceğiniz bir iş teklifi gelecek, fırsatlar sunulacak. İşte bunları anlatıyor bize. Nasibiniz güzel. Ve burada duygularınızın coştuğu, duygularınızı ifade edebildiğiniz çok güzel bir dönemdesiniz. Biz aptal değiliz. Rabbime şükürler olsun, Allah bize bir zeka vermiş. Herkesin kendine göre bir görgüsü, algısı var. İşte burada öyle güzel dualarınız, öyle güzel niyetleriniz var ki, öyle güzel kendinizi böyle yetiştirmişsiniz ki, hayata böyle bir, nasıl diyeyim, elinizi açmış duaların kabulü gibi avucunuzun ortasından su fışkırıyor arkadaşlar. Şifalanmak. Önce kendimizi bir şifalandıralım bakalım. Biz kendimizi iyileştirmeden başkalarına dua etmeyi, başkalarına iyi, başkalarını iyileştirmeyi çok severiz. Biz Türk toplumu böyleyiz. Ya kardeşim, önce kendini iyileştir. Kendini iyileştir, kendini geliştir. Kendin için hayaller kur. Kendine dua et. Sonra yaparız başkalarına duayı canım. Önce bir kendimize edelim. Onun için duygularınızı birileri için heba etmeyin. Gözyaşlarını gereksiz insanlar için dökmeyin. Kimse için değmiyor arkadaşlar. Değmiyor. Dünyaya getirdiğimiz çocuklar için bile boş yere gözyaşı döküyoruz. Hayır, yapmak yok. Bundan sonra yapmak yok. İyileşeceğiz hep birlikte. Onun için yaşama tutunmak için fırsatlar yakalayabilirsiniz. Ve burada e, belki bayan bir bayan arkadaşsınız beni izleyen, bilemiyorum ama çok korumacı bir tavrınız var evladınızı. Evladınızla belki zorlu bir yaşam içindesiniz evlatlarla. E, o yüzden böyle daha bir korumacısınız. Evlatlara karşı düşkünlük. Ya da anneniz var, anneyle olan diyalogta bazı sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Bu konular gündeme gelebilir. Bir şeyler iyileşebilir. Haydi bakalım, müjdeler olsun. Yıldızlar var burada. İletişim kurmak, barış rüzgarları, yıldız gibi parlamanız, şansınızın yaver gitmesi diyelim biz buna.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Ee, her sabah beni evinize, iş yerinize konuk ediyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Özel açılımlarımız yarım saat sürüyor. İstediğiniz kadar soru sorabiliyorsunuz. Hem yaşam koçu olarak hem biyoenerjist olarak hizmet almak isterseniz tabii ki o alanda da hizmet veriyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.